Aa, kapıdan ses mi geldi? Bu kapıdan gelen sesler de ne ya? Kapıdaki de kim ya?
Bu anahtarlarla olmayacak ya.
Kapıda hırsız var. Hemen babamı uyandırmam gerekiyor.
En iyisi tornavidayla halledeyim.
Baba, baba, baba kalkar mısın? Baba, baba.
Ne oluyor Yağmur ya?
Baba, kapıda yabancı biri var.
Nasıl yani Yağmur?
Baba, gözlüklü birisi işte, yabancı bir hırsıza benziyordu.
Ne diyor Yağmur ya?
Baba, bizim kapıda baba.
Bizim kapıda. Ah! Yağmur.
İçeriye girdi baba.
Bir dakika, bir dakika Yağmur. Kızım sen ne yapıyor musun? Şuralarda saklan, ben geliyorum şimdi. Yağmur. Yağmur.
Tamam baba.
Kızım şu an içeride hırsız var, tamam mı? Çok dikkatli olmamız lazım.
Baba polisi falan arayalım.
Dur polis arayacağız da Yağmur. Benim telefonum nerede ya?
Senin telefonunda ben oynuyordum.
Nerede telefon nerede peki?
Benim odamda.
Aferin sana Yağmur ya. Hırsız şu an senin odanda zaten.
Nasıl gideceğiz? Oradan o zaman çıkmasını bekleyeceğiz mecburen.
Bana bak. Sen şimdi şunu al, saklan buradan. Sakın ayrılma, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Ben şöyle bir bakıp geleceğim ne yaptığına, tamam mı? Dediğim gibi bak ses çıkarma.
Bak dikkat et. Tamam, sen de dikkat et.
Peşimden de sakın gelme, tamam mı?
Tamam.
Oh be, rahatça girebildim, kimse yok evde. Oo, neler varmış burada. Şu bilgisayar işimi görür benim. Açayım şöyle de. Kimse yokken rahat rahat götüreyim şunları. Oh. Buraya kablolarını da alayım. Bunlar da işimi görür. Oo. Bakayım. <gasps> Çok iyi, çok iyi. Güzel şeyler çıkacak bu evden. Bakayım bu dolaplarda ne var ya? Bu ne ya? İşime yaramaz.
Çekmecede kesin bir şeyler var.
Yağmur.
Efendim baba, gitti mi gitti mi?
Kızım gitmedi. Senin odanda da bir şey söyleyeceğim. Senin odanda değerli ne var?
Fotoğraf makinem var. Baba fotoğraf makinem almaz değil mi?
Kızım para edecek her şeyi alır ya.
Of ya.
Başka bir şey var mı?
Fotokopi makinesi var. Sonra bilgisayar var mı? Bilgisayar alsın, bir şey olmaz.
Ya nasıl alsın bilgisayar ya Yağmur? Şaka mı diyorsun kızım ya?
Doğru ya, derse giriyorum oradan. Önemli şeylerimiz var.
Yani Yağmur var ya kızım ya. Benim telefonumu alman çok kötü oldu. Bak polisi arayacaktım ben şimdi Yağmur.
Ya baba neden aldım biliyor musun ben size telefonu?
He niye aldın?
Benim telefonda oyunlar açılmıyor. Roblox açılmıyor. Hem şarjı da azdı. O yüzden masanın üzerinde bıraktım.
Yani Yağmur ya. Üf. Nerede telefon ne? Burada mı?
Evet, masanın üzerinde.
Dur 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 dur. Gel bir dakika, aklıma bir şey geldi Yağmur.
Ne geldi baba?
Şarj nerede?
Şarjı orada.
Heh, dur bir dakika.
Açıldı açıldı.
Bak ne diyeceğim sana Yağmur. Şimdi şöyle bir şey yapacağız, tamam mı? Ben buradan siren sesi açacağım, tamam mı?
Tamam.
Bu hırsız siren sesini duyunca kaçacaktır kesinlikle, tamam mı?
Tamam hadi o zaman.
Dur.
Hızlı ol baba, biraz kaçsın hemen gitsin ya.
Dur bir dakika dur. Kızım telefon şarjı bitmiş senin de, %4, bu ne ya? Dur şimdi. Evet şuradan polis siren sesi diyelim. İnşallah gider Yağmur.
İnşallah.
Polis siren sesi.
Siren sesi.
Evet. Hadi ya olsun ya. Oo Yağmur.
Of, bir sürü şey çıktı baba.
Hem de 10 dakikalık. Yağmur.
Çok iyi.
Yalnız şöyle bir şey yapalım, tamam mı?
Nasıl bir şey yapalım baba?
Sen ne yap biliyor musun? Sen şimdi oraya saklanacaksın, tamam mı?
Ne yapayım? Tamam, aynı yerime saklanayım.
Heh, ben de gizlice gideceğim, tamam mı?
Tamam.
Son ses açacağım telefonu. Oraya bırakacağım. Sesi duyunca kaçar kesin bu, tamam mı?
Tamam o zaman baba.
Kaçmazsa da yapacak bir şey yok artık Yağmur. Başka şeyler bulacağız.
Tamam o zaman ben saklanıyorum.
Sen saklan, git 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 git. Dediğim gibi sakın çıkma oradan, tamam mı Yağmur?
Tamam tamam. Şuraya saklanıyorum ben. Bak dikkatli ol tamam mı?
Tamam tamam merak etme. %7 olduktan sonra yeterli herhalde Yağmur ya.
Herhalde.
İnşallah çıkar. Ya nasıl girdi bu evimize Yağmur ya? Kapıyı kilitlemedim bir de ya. Keşke kapıyı kilitleseydim ya.
Keşke.
Yağmur.
Ne diye girdi ki bu bizim evimize şimdi?
Bilmiyorum kızım da. İnşallah Yağmur. Polis siren sesini duyar kaçar kızım. Kaçmazsa var ya.
İnşallah kaçmazsa ne yapacağız yoksa?
Bütün eşyalarımızı alacak Yağmur ya. %7 oldu. %7 yeter mi acaba ya? Bence yeterli ya. Oradan çıkmadan yakalamam lazım.
Yetmez baba, yetmez.
Sessiz ol şimdi, tam ben gidiyorum.
Tamam.
Oo çok güzel bir yazıcı bu, kesin işimi görür. Kağıdı da var hazır. Bakayım. Ay biraz ağır ama. Bunun kablosu mu ya? Neyse bunu da alayım, işimi görür ya. Şöyle. Ay.
O da ne ya? Polis sireni mi o? Yoksa birisi içeriye girerken gördü de beni polisi mi aradı? Bunları bırakıp yakalanmadan kaçmam lazım.
Oh be. Plan işe yaradı. Yağmur. Telefon. Oh be, plan işe yaradı. Yağmur. Yağmur çık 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 çık.
Tamam, gitti mi?
Gitti kızım gitti, gel. Hadi.
Oh, baba almamıştır değil mi? Hiçbir şeyimizi almadı.
Yağmur vallahi elinde hiçbir şey yoktu kızım ya.
Gel biz yine de kontrol edelim baba.
Gel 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 gel. Bu da ne ya Yağmur?
Çantası galiba. Of, bayağı da doldurmuş.
Kızım.
Fotoğraf makinem.
Al işte bak, görüyor musun? Fotoğraf makineni almış ya.
Nereye asalım?
Ya.
Ya aynı yerine koyalım.
Bak görüyor musun? Bilgisayarı da almış Yağmur.
Oho!
Ya.
Yok artık, şarjını bile almış.
Şimdi plan işe yaramasaydı ne olacaktı? Bunların hepsi gidecekti.
Evet.
Fotokopi makinesi.
Burada.
O yerinde duruyor Allah'tan. Başka bir şey var mı?
Süpersin baba.
Yağmur.
Efendim.
Benim telefonum nerede kızım?
Burada burada, tamam, endişelenme.
Oh be. Kızım telefonum çok önemli. İçinde her şey var biliyorsun.
Tamam, çok iyi.
Oh. Bu plan iyi işe yaradı Yağmur. Görüyorsun değil mi?
Evet baba, süpersin.
Bundan sonra kapıyı açık bırakmak yok. Kilitliyoruz, anlaşıldı mı?
Tamam tamam baba.
Hadi gel gidelim kızım.